Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve maalesef ünlü sanatçımız Gökhan Kırdar'dan kötü haber geldi. Apar topar hastaneye kaldırıldı. Buyurun, haberin detayları geliyor. Çok sevilen şarkıcı Gökhan Kırdar maalesef hastaneye kaldırıldı. Gökhan Kırdar'ın akciğer rahatsızlığı nedeniyle hastanede tedavi altına alındığı öğrenildi. Hayranlarını endişelendiren haber sonrası ünlü müzisyen sağlık durumu hakkında açıklama yaparak sevenlerine teşekkür etti ve bir süredir sağlık sorunları yaşayan ünlü müzisyen Gökhan Kırdar akciğer rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Sol akciğerinde iç kanama ve zatürre teşhisi konulan sanatçı sağlık durumu hakkında sosyal medya hesabından açıklama yaparak hayranlarına bilgi verdi. Sanatçı paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Önceki perşembe akşamı gerçekleşen sol akciğerimdeki iç kanama ve yaşamakta olduğum zatürre nedeniyle bir süredir paylaşım yapamadığım için üzgünüm. Yangında kaybettiğimiz yavrularımız ve insanlarımız için ayrıca çok hüzünlüyüm. Sevenlerime ve hayranlarıma sağlık dilekleriniz için sonsuz teşekkür ederim. Yeniden nefes alabilmek çok güzel ve yakında yeniden kavuşacağız dilerim dedi. Ve bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız Gökhan Kırdar'a şifalar diliyor ve dualarımız sizinle diyoruz Gökhan Bey'e ve kanalımız aracılığıyla hem Hayat ve Eğitim kanalından hem de tüm Türkiye'den Gökhan Kırdar için dualar istiyoruz. Geçmiş olsun Gökhan Bey, bir an önce iyileşirsiniz inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.